Sonlar hiç bilinmez ki ne ola.
Bilmem kimleyim, çünkü zor bir haldeyim. Bakma bana böyleyim. Bilmem kimleyim, çünkü zor bir haldeyim. Bakma bana böyleyim. Belki de sen özledimdin, bugüne kadar beklediğimdin. Sevdiğim sen karşıma çıktın, kalbimi açtın. Bilmem sonu ne ola. Tatlı yalanlarla başlar bütün bu hikaye. Küçük bir melek çağrısı beyazlar içinde. Kimler kimlerle rastlaşır oyunlar içinde. Sonlar hiç bilinmez ki ne ola. Bilmem kimleyim, çünkü zor bir haldeyim. Bakma bana böyleyim. Bilmem kimleyim, çünkü zor bir haldeyim. Bakma bana böyleyim. Belki de sen özledimdin, bugüne kadar beklediğimdin. Sevdiğim sen karşıma çıktın, kalbimi açtın. Bilmem sonu ne ola.
Ay abla dur bir ya. Silindi mi ki masa doğru düzgün sen onu sermeye başladın ya?
Ay Suna otur bir yerine ya. Allah Allah, hala ayağa kalkmaya çalışıyorsun ya. Sildim ben. Allah Allah.
Her şey hazır mı ki? Ha? Yetişmeyeceğiz değil mi? Yetişemeyeceğiz, olmayacak.
Ay kız yeter. Ne takıntılı deli çıktın sen ya. Şu haliyle bile rahat durmuyor.
Hoş geldin Burcu.
Kolay gelsin Rafet abi.
Hoş geldin.
Kızlar. Vallahi evde ne varsa toplayıp geldim. Hazır mısınız süslenmeye?
O nasıl olacak? Kuaföre mi gideceğiz? Ne yapacağız? Nasıl olacak o?
Ne kuaför be? Ben varım burada. Şimdi içeri gireceğiz. Böyle makyajımızı yapacağız. Kıyafetlerimizi giyeceğiz. Hazırız.
Siz Burcu'ya güvenin. Sonuçta her zaman şık ve güzel olmayı başarıyor.
Teşekkür ederim.
Kimler geliyor istemeye?
Kayra, Nejat, Hayri, Serkan.
Aa, yok mu bir aile büyüğü seni isteyecek?
Yani bir abisi var, onunla da araları bozuk, uzaklar.
Aa, çöpsüz üzüm bulmuş, uyanığa bak.
Biz de bu kadarız işte.
Ben de Berin Hanım'ı çağırdım.
Oha ya Rafet. Ya kadının ne işi var kız istemede ya? Kadın senin patronun annen değil ki. Ay vallahi ben şaşırıyorum şimdiye kadar seni kovmamış olmasına.
Merak etme canım, gelmeyecek zaten. Kibarca reddetti.
Kibarca. Vallahi kadın da peygamber sabrı varmış. Vallahi bak. Sana kibar bir insan sana nasıl kibar davranır ya?
Hadi Rafet'ciğim sen buraları iyice sil süpür. Hadi biz daha hazırlanacağız, işimiz.
Makyaja mı?
Makyaj çok güzel olacak.
Hadi.
Ben şunu alayım.
Aşkım dur. Hadi.
Bacaksıza bak. Bir sürü kirliyi ortalığa atmış gitmiş. Bak ya. Aa, en sevdiği tişörtü. Akşam giymek ister bunu şimdi. Hemen yıkayayım şunları da arkasından da kurutma makinesine attık mı tamamdır. Şunları.
Vay.
Ne diyorsun?
Çok yakışıklı olmuşsun baba. Suna anne seni görünce bir kez daha aşık olacak.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Hadi ceketimizi giyelim. Arkandan. Sakalını. Evet. Dön bakalım. Düzeltelim. Kravatımızı. Ben düğmemizi son dokunuşlarını yapıyorum. Bu da şans öpücüğü.
Teşekkür ederim. Oh. Hadi bakalım şimdi de seni hazırlayalım.
Yok baba. Ben kendim kendime hazırlanırım.
Emin misin?
Hı hı. Vay. Hayriye bak.
Tabii küçük cadı. Tek yakışıklı babam mı sandın?
Ama gerçekten de yakışıklı olmuşsun.
Evet, beğendik.
Acaba gitmişken sana mı kız istesek? Mesela Saniye teyzem. <laughs>
Ne dedin?
Şaka şaka. Hadi ben gittim.
Hadi çabuk kızdırma Hayri'yi.
Biliyor bacaksız.
Ben bir şey söylemedim.
Ya Nejat Bey, hani üstüme vazife değil ama bugün büyük gün ya. Abine haber verse miydin?
Evet hayır, üzerine vazife değil. Bugün üzerine vazife olan tek bir şey var. Yanımda olmak. Çünkü benim bir tek abim var. O da sensin.
Sağ ol Nejat Bey. Ben de seni hep kardeşim bildim zaten. Serkan Bey galiba. Serkan Bey, hoş geldiniz.
Alfred. Çapkın Alfred. Takım çok yakışmış.
Değil mi?
Çok iyi olmuş.
Sen de.
Sağ ol.
Serkan amca.
Kayra böceği. Bu ne güzellik ya. Hı? Ne güzellik bu. Kim bilir kimler isteyecek seni. Çok canlar yakacaksın biliyor musun?
Ya ben büyüyünce evlenmeyeceğim.
Bravo. Çak.
Ya karıştırma çocuğun kafasını. Gel kızım.
Baba artık gitmiyor muyuz? Hadi geç kalacağız.
Balım sen Serkan amcanlarla gideceksin. Ben bu çiçeği yaptırmıştım ya. Onu alacağım, geleceğim arkanıza.
Tamam.
Çikolatalar da burada.
Damat kaçıyor mu?
Hayır. Babam öyle bir şey yapmaz.
Balım yok öyle bir şey. Çiçeği alıp geleceğim dedim ya. Bakma Serkan amcana. Hadi. Hadi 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 hadi. Kaçıyor mu? Allah'ım sen.